Yeni bir videodan herkese merhaba. E, geçtiğimiz hafta para piyasası fonlarının getirileri yatırımcıları pek memnun etmedi. Bu videoda hem bunun sebeplerine değineceğiz, hem de önümüzdeki dönemde para piyasası fonunu tercih ederken nelere bakılmalı, nelere dikkat edilmeli, hangi para piyasası fonları bir tık daha mevduat faizinin üzerinde kazandırabilir, bunları anlatacağız. Geçtiğimiz hafta özellikle stopaj konusuna değinmiştik. E, yatırımcının e, özellikle parası ya mevduat faizinde ya da işte para piyasası fonlarında özellikle parasını borsada değerlendirmek istemeyen birçok kişi e, sabit duran parasını park etmek için mevduat faizini ya da para piyasası fonlarını tercih ediyor. E, burada e, Haziran ayına kadar e, cazibe muhtemelen sürecek demiştik. E, çünkü özellikle Haziran ayından sonra e, getiri yıl sonuna kadar beklediğinizde ciddi oranda azalıyor. E, bir yandan da stopajların yüzde on beşlere gelmesi e, yatırımcı yavaş yavaş e, başka yatırım fırsatlarını değerlendirmeye başlayacaktır Haziran sonrasında. Peki Haziran'a kadar para piyasası fonları mı, mevduat faizi mi? Burada da biraz e, tercihlere bağlı. Çünkü mevduat faizinde minimum bir ay bağlıyorsunuz o parayı. E, biraz hareket kabiliyetiniz azalıyor. Para piyasası fonları ise çok daha likit, çok daha hızlı biçimde hareket yapabiliyorsunuz. Ama son dönemde e, özellikle son bir haftada e, en çok mesela yatırımcıların tercih ettiği iki tane fon. Deniz Portföy Para Piyasası Fonu ya da Ak Portföy Para Piyasası Fonu mevduatın gerisinde kaldı. E, bunun sebebini anlatacağız ama bir de uzun e, görünüme bakalım. Şöyle bir yıllık vadede baktığınızda e, biliyorsunuz para piyasası fonları yüzde altmış beşler civarındaydı. Bir yıllık hani getiri daha fazla yüksekti. Altın biraz daha gerideydi. E, son bir aydır e, altın yüzde on civarında yükseldi. Para piyasası fonlarının getirileri ise azaldı. Mevduat faizindeki düşme, işte Merkez Bankası faizi indirdikçe zaten para piyasası fonlarının getirileri azalacak. E, ve son bir yıllık tabloya baktığımızda şu an eşit miktardalar. Mesela üç aylık tabloya bakalım. üç aylık para piyasası fonları son üç ayda hissesenedi fonları yüzde on iki kazandırmış ortalama. Para piyasası fonları yüzde on iki nokta altı kazandırmış. Peki son bir ayda ne kazandırmış? Son bir ayda kıymetli maden şemsiye fonları, yani altın yüzde dokuz buçuk civarında kazandırmış ortalama. Çünkü hani çoğunluğu altın endeksli. E, para piyasası fonları ise dördün altında kalmış. Yani enflasyon Ocak ayında yüzde beş açıklandı. Para piyasası fonları ve mevduat yüzde beşin altında. Özellikle parasını para piyasası fonlarında park etmiş olan, mevduat faizine park etmiş olan enflasyona yenilmiş durumda. Hani en garanti yatırım aracında bile enflasyona yenildiğiniz bir düzendeyiz. Haftalık olarak baktığınızda ise para piyasası fonları çok daha geride. Ortalama E, burada altmış beş tane fon var. Ortalama getiri arkadaşlar yüzde yetmiş dört, sıfır yetmiş dört oranında. E, bu da bize mevduat faizinin para piyasası fonlarında geride kaldığını gösteriyor. Bunun e, özellikle geçtiğimiz hafta bir sebebi şu oldu. E, bir stopaj konusu vardı. Tabii ki bu yatırımcıların e, biraz moralini bozdu. Ama ikinci konuda e, Kasım ayında ortaya çıkan, yani Kasım ayında aslında e, S P K bir mevzuat yayınladı. Şubat sonuna kadar tüm para piyasası fonları özellikle yüzde on devlet iç borçlandırma senedi bulundurmak zorunda dedi. E, Şubat sonuna kadar bu geçerli olacak. Dolayısıyla para piyasası fonlarının mesela içeriğine baktığınızda devlet iç borçlanma senedi zorunluluğu yok ama bazılarında e, işte bu var, bazılarında yok. Dolayısıyla e, içerisinde devlet tahvili olanlarla olmayanlar arasında getiri farkı ortaya çıktı. Getiri farkının temel sebebi de özellikle burada gördüğünüz son bir haftada e, tahvil faizlerindeki yükseliş tahvil değerlerinin değer kaybetmesine yol açtı. Faiz artınca de, özellikle tahviller biliyorsunuz değer kaybediyor ve içerisinde devlet tahvili olan fonlarda biraz daha değer kaybı yaşadık. Yani siz son hafta baktığınızda eğer bu oranın altında kazandıysanız, sıfır yetmiş dördün oranın, oranın altında kazandıysanız haftalık olarak aslında mevduat faizinin gerisinde kalmış oluyorsunuz. Sebebi de biraz bu oluyor. İki tane en çok tercih edilen fon para piyasası fonlarında Deniz Portföy'ün ve Ak Portföy'ün mesela getirilerine baktığımızda haftalık getirisi sıfır nokta yetmiş beş. Bir aylık mevduat faizi sıfır seksen ortalama, yani mevduat faizinin altında kalmış, çok ufak da olsa. Bunlar tabii çok ufak detaylar ama e, bazı sonuçta yatırımcılar bu detayları merak edebiliyor. Ya da e, diğer fona bakalım. Ak Portföy üçüncü para piyasası fonu. E, mevduat tercih eden bir ayda hani ortalama olarak baktığımızda haftalık sıfır seksen kazanıyorken Ak Portföy'de sıfır yetmiş üç kazanmış. E, bizim geçtiğimiz aylarda paylaştığımız Excel'i aslında sıfır yetmiş beş ortalama değeri koyduğunuzda aylık yani kümülatif olarak üçlere geliyor. üç oranı da çok az. Yani enflasyonun yüzde beş olduğu yerde aylık üçte yüzde üç kazanıyorsunuz. Yani dört haftalık getiriden bahsediyorum. Dolayısıyla bunu geçmemiz lazım. Yani aylık Ocak enflasyonu beş iken bizim tabii ki beşin üzerinde kazanmamız lazım. Ama bu para piyasası fonları bu getirilerde kalırsa bunu başarmak kolay değil. Dolayısıyla para piyasası fonlarından çıkışı tetikleyecek getiriler biraz ortaya çıkmaya başladı. Beklediğimizden daha erken olmaya başladı. Stopaj sonrası mevduat getirilerinde üç yirmi ikiler bekleniyor. Para piyasası fonlarının ortalaması üç sıfır üçlerde.
E, dolayısıyla mevduat şu anda e, bir tık daha cazip duruyor para piyasası fonlarına göre. Ama para piyasası fonlarında doğru tercihleri yaparsanız tabii ki getiriler daha iyi olabilir. Para piyasası fonlarındaki tercihler de aylık değişebilir arkadaşlar. Dolayısıyla aylık olarak bakmak lazım. üç tane fon bu hafta en iyi getiren fonlardı. Bunlardan bir tanesi Foneria Portföy Para Piyasası Fonu. İçine baktığımızda çoğunlukla ters repo var. Mesela burada devlet tahvili yüzde beş civarında, hazine bonosu yüzde üç altmış beş. Bu oran değişimi aslında özellikle bu yüzde on kuralını tamamlamaya çalışıyor fonlar yavaş yavaş. Mesela ikinci fon dikkat çekici yeni bir fon, para piyasası fonu. Garanti Portföy üçüncü para piyasası fonu. Orada da haftalık getiri yüzde sıfır seksen iki civarında. Yani biz bu tabloya işte sıfır nokta seksen ikiyi yazdığımızda üç otuz iki ile mevduatın üzerine duruyoruz. Dolayısıyla garanti portföyü tercih edenler varsa orada mevduatın üzerinde kazandırmışlar. Hem de daha likit olmuş. Zaten bir aylık mevduatın üzerinde olduğunu görebilirsiniz. Ve içeriğine baktığımızda bu fonun künyesinde mesela burada devlet tahvili almış. Önümüzdeki dönemde bu arada devlet tahvilleri tabii ki yani genel olarak tahvillerin e, faizler özellikle indiği için, yani buradaki faiz özellikle inince işte tahvillerin biliyorsunuz değeri faize ters orantılı değiştiği için e, olumlu ayrışacağını düşünüyorum bu fonun. Üçüncü fonda Albatros portföyün fonu H V T koduyla, e, o da haftalık olarak mesela e, gördüğünüz gibi mevduat faizi sıfır seksendi bir önceki az e, paylaştığım grafikte. Onun da üzerinde kazandırmış. E, bunun içeriğine baktığımızda ise burada da çoğunlukla ters repo, finansman bonosu, işte borçlanma aracı e, olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, fon tercihlerini yaparken özellikle önümüzdeki dönemde e, biraz bunlara dikkat etmek gerekebilir. E, Şubat sonuna kadar bu volatilite devam edecektir. E, özellikle uygulanan politikalar sebebiyle ve düşen faiz oranları sebebiyle e, bizim e, ortalamamız giderek de azalacak gibi gözüküyor para piyasası fonlarında bekleyen. Bu da para piyasası fonlarında benim en azından Haziran ayına kadar beklediğim çözülmeyi belki bir tık daha e, erkenleştirebilir. E, insanlar çünkü para piyasası fonlarında e, reel olarak para kaybetmeye başladığını görünce şu an çok az bir kişi, sadece bu videoyu izleyenler ya da bu alanla ilgili olanlar farkında, yavaş yavaş farklı yatırım araçlarına yönelmeye çalışacaklardır. Burada da altın, dolar, işte borsa sırasıyla değerlendirilecek fırsatlar ya da yatırım araçları olacaktır diyebiliriz. Bu konuya dikkat çekmek için biraz bu videoyu anlatmak istedim. Net olarak haftalık olarak özellikle tercih ettiğiniz para piyasası fonlarındaki getirileri e, görerek en azından mevduat mı para piyasası fonu mu e, bu hangisinin cazip olduğunu e, değerlendirebilirsiniz. Ortalama yüzde sıfır seksen haftalık üzerinde getiri olması lazım. Mevduat faizinin üzerinde kazandırıyor olması için. Özellikle buna dikkat etmenizi öneririm. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru varsa sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.